Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Cuphead D L C. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, Cuphead D L C sürümünü buldum. Hem de bildiğim kadarıyla bütün bosslar var. Evet. Kısacası Cuphead D L C Challenge başlıyor. Seri yapabilirim. Cuphead'den devam. Mükemmel bir Cuphead sürümü. Yani hem D L C hem Cuphead. Bu da kanatı görmüş olduğunuz gibi bayağı bir silah var. Ee, ben bunun önceden bir baktım. O yüzden şimdi neyse, dur bir markete gidelim. Ne yapalım? Dostum ben can severim. Ver. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkide bir adamın baskın atılıyor. Can almıştım değil mi ben? Takalım. Ve can taktıktan sonra bu boss'umuza geçelim.
A brawl is surely brewing. And begin!
Şunları da... Aa, hayır hayır. No. Aa. Ne? Heh. Dokunmatiği çok iyi değil galiba. Allah. Tam üstüne zıplamazsın. Bunu da ölürsem bu arada çok üzülürüm. Neyse, knockout. That. Anladım abi. Ben şuraya bir geçeyim. Devam ki. Ne oldu? Şimdi bir bakalım neler var. Müze. Müze. Dur bakalım. Şimdi D L C mi yoksa değil mi burada öğreneceğiz. Herkese selam.
Tak, slap. Şaplak atıyorum hayaletlere. Tak. Hayaletlere şaplak. Şaplak. Şaplak, şaplak. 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 Sana da şaplak. Sana da. Sana da. Tamam. Charles. Gel buraya Charles. Hani ne? Eyvallah. Aha. Evet, sanırım D L C. Animasyon bile var. Full aga, full D L C. Full olmak D L C. Hem de mobil. Henene henene. Henene henene. Merhaba. Gam. Olama. Ama sen geldin, magma gitti, böyle olmaz. Henene. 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 Tadam. İşte bu be, işte bu. Tarih falan diyor, buraların diyaloglarını zaten biliyorsunuzdur. Ben de İngilizce çok olmadığı için zaten buraları okuyamam. Mama da tamam. Oh yeah. Tamam, çıkalım.
Chalice geldi mi? Vallahi gelmiş. Bir dakika, şimdi Chalice olarak mı oynayacağız? Vallahi Chalice'ım. Aga full D L C değilse ne olayım bak o kadar. Şöyle evet bak öyle yapayım. Çift zıplama bu. Bu da bu mu? Yok dur bekle çözeceğim. Nasıl eğiliyorduk? Şöyle miydi? Dur. Hay Allah. Eğilemedim. Eğil. Oraya değil. Bir saniye. Heh. Aynen öylesin. Aa, dur. Şu an çözmeye çalışıyorum. Şöylesi. Aha vallahi aldım. Tamam çıkıyorum. Tam Chalice'ı aldım, ben birinci dünyaya geri dönüyorum o zaman. Tamam. Artık Chalice'ımız olduğuna göre oyunumuza devam edebiliriz. O zaman sıradaki boss'umuz ne? Uçak boss'u sanırım. Aa, Chalice'ın uçak. yedi dakika olmuş video. Tails'ın uçak çok iyi değildi diye hatırlıyorum. Ama çıkalım bakalım. Bir deneyelim. Belki kötü değildir ha.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Şu an bu Cuphead'de bu uçak boss'una girdiğim için bu arkadaşı yenemeyebilirim. Çünkü bu Cuphead'in kontrollerine tam alışık değilim. Allah. Evet. Birazcık tahmin ettiğimiz gibi oluyor. Ama deniyoruz bakalım. Sen niye... Aa. Aa, ultim dolmuş. Senin hortumunu da güzelce vuralım seni. Kime dönüşüyorsun? Bana dönüşüyorsun. Ben de sana böyle vuruyorum. Hadi bakalım. Neden atacak? Oradan attı.
Yakışmadı ya. Aa. Nah.
Here's a real high-class bout.
Tamam bir daha.
It's on.
Bir daha. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Şöyle yaparsak iyi olduğunu. Herkes hadi ama ya. O birazcık şansa değmedi ama. Ya video kaydına bakayım diyorum. Bir dur be. Vallahi bak. Ultiyi çakarım. O güzel. Böyle yapmamız iyi oldu. Hemen ölmesi lazım şu an. Hemen öldü de. Onlar gelmese olmayacak zaten. Tamam geç artık. Hadi be abicim ne uzun formu varmış. Hı. Burada abanacağım. Amına ki ultisini de yapıştıracağım. Nasıl pellediğimizi unuttum, Allah kahretmesin. Knockout tamam. Geçtim, nice. Ben ultra mega süper mega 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 oyuncuyum işte, anladın sen. Bırak. Bam. Wow, animasyon çok iyi lan. Yemin ediyorum bak D L C ha, D L C. D L C K F C. Heh. Çok alakası oldu farkındayım. Lütfen benden dalga geçmeyin. O zaman buraya en garda bir deneyelim.
Now go!
Lan kayıt niye oraya gitmiştir? Kayıt, kayıt gel buraya. Kayıt gel buraya. Şimdi Chalice, seninle güzel anlaşmamız lazım.
Ha. Ha. Şansa bala. Hop, nice. Ay ay. Ay. Çaresizlik belirtisi. Yapmaz. Yapmazsanız çok sevinirim. Eyvallah. Şöyle sivrisinek. Aa, doğru. Lan yeter. Heh. İyi, çaresizlik belirtisi. Hadi ama ya, sen ciddi misin? Kayıt. Kayıt az kalmış ki. Kayıt az kalmış ki. Konuşmayı unuttum, bir dakika. Aa, Cuphead'e alışmışımdır. Buradan böyle yaparsın, bunu da böyle alırsın. Tamam. Konuş artık. Buradan böyle gidersek. Buradan da böyle yaparsak depreme Allah. Hayır. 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 Neyse o zaman. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Cuphead D L C'nin ikinci bölümünde gelecek burada, söyleyeyim. Yani o kadar bulmuşum. Niye kanalımda yayınlamıyorum değil mi? Neyse, video bitti. Bu kadardı. Görüşürüz.